Bugün yüz yıllık Cumhuriyetimizin tarihinde önemli bir yere sahip olan EGO Genel Müdürlüğümüzün kuruluşunun seksen birinci yılı vesilesiyle bir aradayız. Bu nedenle EGO olarak bu yıl iki büyük gurur ve sevinci birlikte yaşıyoruz. Göreve geldiğimiz günden bugüne kadar EGO'nun şanlı tarihine yakışır şekilde birçok ilki ilave ettik. iki bin on üç yılından beri hiç otobüs alınmayan Ankara'mıza üç yüz doksan dört adet otobüs kazandırılmıştır. iki bin on dokuz yılından beri sürücü kadın istihdamına önem veriyoruz. An itibariyle kuruluşumuzda görev yapan sürücü kadın sayısı kırk dokuzdur. Bir başka hususu daha özellikle ifade etmek istiyorum. EGO'nun doğalgazının özelleştirilmesi de kendi içerisinde bir keşkeyi barındırıyor. Keşke özelleştirilmeseydi diyoruz. Zira doğalgaz özelleştirilmeseydi Ankara Büyükşehir Belediye'mizden destek ya da yardım almak durumunda kalmayacaktık. Aksine Büyükşehir Belediye'mize katkı sağlamış olacaktık.